Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Şöyle bir şey sorsak, desek ki Allahu Azimuşşan'ın bizim üzerimizdeki nimetlerini sayar mısın ey Müslüman desek ve saymaya başlasak, ilk sıralara kimi koyarız? Birinci olarak deriz ki işte iman ilk sırada. Elhamdülillah Rabbim bize iman vermiş. İkincisi Rabbim bize sağlık vermiş. Üçüncüsü Rabbim bize akıl vermiş. Üçüncü, dördüncü sırada hemen Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ı zikrederiz. Allah Celle Celaluhu bizi Muhammed'e ümmet etmiş aleyhissalatu vesselam. Bakın Ali İmran suresinin 164. ayeti kerimesini çok iyi okumamız lazım. Çok fazla zikretmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatu vesselam'ın bize ne büyük bir nimet olduğunu bizzat kendisi ifade ediyor. Allah ifade ediyor. Buyuruyor ki Rabbimiz Ali İmran 164. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Allahu Azimuşşan müminlere, Müslümanlara çok büyük ikramda bulunmuş. Çok büyük ikramda bulunmuş. Nedir bu ikramın mahiyeti? اِذْ بَعَثَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Aralarından onlara bir peygamber göndermekle Allah müminlere çok büyük bir ikramda bulunmuştur. Aynı bizim gibi bir insan olan ama peygamberlik yönüyle la mutenahi olan, peygamberlerin de imamı olan İmamul Murselin Muhammed Mustafa Aleyhisselam. Onu bize göndermekle Mevla Teala Hazretleri bize çok büyük bir ikramda bulunmuş. Ne yapar bize Allah'ın Resulü? Neyi bize tebliğ eder? Yetlu aleyhim ayatihi. Allahu Azimuşşan'ın ayetlerini onlara okur. Mevla Teala Hazretlerinden gelen vahiyleri bize tebliğ eder. Başka? Ve yüzekkihim, ve onları temizler. Neden temizliyor Allah Resulü bizleri? Şirk gibi büyük bir çirkeften, pislikten bizi almış, temizlemiş. Yani Peygamber Efendimiz gelip de la ilahe illallah deyin, size hiçbir faydası olmayan şu putlara tapmayın dememiş olsaydı, Allah muhafaza belki biz de bir taşın önünde, bir tahtanın önünde, bir betonun önünde eğiliyorduk, kalkıyorduk, eğiliyorduk, kalkıyorduk. Günde şu kadar defa. Ve yüzekkihim, Allah Resulü bizi temizlemiş. Şirk bataklığından, pisliğinden temizlemiş. Üzerimizde, sağımızda, solumuzda, eteğimizde, paçamızda da şirkin pisliği varsa onları da şöyle temizleyivermiş. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. Aynı zamanda Allah'ın peygamberi müminlere Allah'ın kitabını öğretiyor ve hikmeti öğretiyor. Kitap belli. Allah'ın Celle Celaluhu bize göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim. Allah'ın kitabı. Bunu Allah Celle Celaluhu bize peygamberi aracılığıyla gönderiyor. Bir düşün bakalım Müslüman. Niçin bir aracı koyuyor Allah Celle Celaluhu? Ne olacak yani? 600 sayfalık Kur'an-ı Kerim'i Mevla Teala Hazretleri bir şehre indiriverseydi toplu olarak, ondan sonra da böyle gayipten bir ses denilseydi ki ey kullar, bu konuşan Allah'tır. Size indirdiğim kitabım Kur'an işte falan yerdedir. Gidin, alın, onu okuyun, anlayın, hayatınıza tatbik edin. Deyiverseydi ne olurdu? Olurdu. Yani Kur'an-ı Kerim bize yine gelmiş, ulaşmış olur muydu? Olurdu. Peki Allah niçin bir peygamber koymuş araya? Ve 23 senelik bir zaman diliminde peyderpey, ayet ayet, sure sure Allah kitabını indirmiş. İşte burası önemli. Ve yuallimuhumul kitab, tamam, Allah kitabını, Allah'ın kitabını öğretiyor peygamber. Vel hikmete, hikmeti de öğretiyor. Öğretiyor, dikkat ediyor musunuz? Yani Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselamın yeryüzündeki en önemli görevlerinden birisi de Allah'ın kitabını müminlere, kullara öğretmek. Elif, B, T, S diye öğretmek olmadığını herhalde tahmin ediyorsunuz. Peki nasıl öğretmek? Mevla Teala Hazretleri namaz demiş. Namaz nedir? Mahiyeti nedir? Nasıl bir ibadettir? Şartları nelerdir? Nasıl kılınmalı? Kaç vakit kılmalı? Mevla Teala Hazretleri oruç demiş. Orucu bozan şeyler nelerdir? Oruçta nelere dikkat etmeli? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inan kitapta Allah Celle Celaluhu hac demiş. Bitti. Hac yapacaksın mümin, hac yapacaksın Müslüman. Ama haccı kim yapacak? Hangi şartlarda yapacak? Hangi vakitlerde yapılacak? Şartın, efendim haccın şartları mahiyeti nedir? Bunların hepsini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öğretti bize.
Onun için Efendimiz Aleyhisselam'a ümmeti Muhammed, hatta biraz daha genişletin siz çerçeveyi, bütün insanlık. Evet, bütün insanlık çok şey borçludur. Hani Akif şiirinde diyor ya, medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Toplum olarak ümmeti Muhammed'e borçluyuz. Fert olarak da Ahmet, Mehmet, Zeynep, Ayşe, ümmeti Muhammed olarak da, fert olarak da Peygamber Efendimiz'e borçluyuz. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam olmasaydı birbirimizi kırıyorduk, geçiriyorduk. Birbirimizin boynuna sarılmıştık şimdi, boğazlıyorduk birbirimizi. Birbirimizin kanını döküyorduk. Peygamber Efendimiz olmasaydı. Aynen asr-ı saadet devrinden önceki Mekke'yi bu şekilde tarif ediyor kitaplarımız. Ve onu biraz önce söylediğim merhum Mehmet Akif de aynı şiirinde diyor ki, sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta, dişsiz mi biri onu kardeşi yerdi. Beşer insanoğlu öyle bir hale gelmişti ki yırtıcılıkta, canilikte sırtlanı bile geçmişti. Sırtlanları biliyorsunuz. Belgesellerden belki seyrediyorsunuzdur. En yırtıcı, acayip bir hayvan yani. Aslana bile saldırıyor. Yaralıysa aslan parçalar onu da. Bunu bile geçmişti diyor insan. Kardeşi bile olsa dişsizse ilk önce ağabeyisi onu yerdi. Bu hale gelmişti. Öyle resmediyor yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı bize kardeşlik nedir? Kul hakkı nedir? Komşuluk hakkı nedir? Aile sorumlulukları nelerdir? Ahlak nedir? Bunu bize öğreten Muhammed Mustafa olmasaydı aleyhissalatü vesselam, inanın ayağımızı yıkamayı bile bilmiyor olacaktık şimdi. Nitekim bugün kardeş kardeşin boynuna dalmış, kardeş kardeşin kanını döküyor mu, dökmüyor mu? Döküyor. Neden döküyor? İşte Suriye, işte Irak. Neden kardeş kardeşi öldürüyor? Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın getirdiği mesajdan uzaklaşınca insan sırtlanları bile geçiyor. Onun için çok şey borçluyuz değerli müminler. Vallahi borçluyuz. Biz o güzel insanın yolundan ve izinden gitmeyeceğiz de hangi sanatçının, hangi şarkıcının, hangi siyasetçinin, hangi futbolcunun peşinden giderek kurtulacağız? Hayır hayır, mümkün değil.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yolu ve izinden gitmek lazım. Bununla alakalı Kur'an-ı Kerim bize görev yüklüyor. Birkaç ayeti kerimeyi okuyacağım size. Peygamber Efendimiz'e itaat etmek, onun sözünü dinlemek ve arkasından da ona tabi olup onun yolunu yol edinmek, onun izinden gitmekle alakalı Kur'an bize görev yüklüyor. Onunla alakalı birkaç ayeti kerimeyi sizin nazarlarınıza vermek istiyorum. Bir kere Allah açık bir şekilde diyor ki, Resulüme itaat demek bana itaat demektir ona göre. Çevirin bu cümleyi tersine, Resul'e isyan kime isyan olur? Allah'a isyan olur. Bu hakikaten normal olarak da böyle midir? Halk arasında da böyledir yani. Eğer siz birisini temsil ediyorsanız, o temsil ettiğiniz kişinin şahsiyetiyle alakalı size saygı gösterilir, hürmet edilir. Eğer temsil ettiğiniz kişiye hakaret edilmek isteniyorsa, size hakaret edilmesi yeterli, ona hakaret sayılır. Onun için ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki ve ati'ullaha ve'r-rasule leallekum turhamun. Allah'a itaat edin, Resulüne de. Ayırt yok, ayırt etmek yok. Allah'a itaat edin, Resulüne de itaat edin ki o zaman merhamet edilirsiniz. Allahu Azimuşşan, Allah'ın melekleri ve insanlar o zaman size merhamet gözüyle bakar, merhamet eder. Nisa suresi 59. ayeti kerime de onu ferman buyuruyor bize. Buyuruyor ki ayeti kerimede Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum. Ey Müslümanlar! Allah'a itaat edin. Edecek miyiz? Elbette Allah'a itaat etmek bizim imani görevlerimizden birisi. Resulüne itaat edin. Edecek miyiz? Elbette. O da bizim imani görevlerimizden birisi ve sizden olan yöneticilerinize de itaat edin. Üçüncü ayeti kerime de Nisa suresi 80. ayeti okuyalım. Allah buyuruyor ki açık bir şekilde men yuti'ir rasule fakat ata'allah. İşte söylediğimiz buydu. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Cümleyi tersine çevirdiğiniz zaman Resul'e isyan eden Allah'a isyan etmiş olur. Allah buyuruyor ki ben gönderdim. Bu benim gönderdiğim görevlimdir, peygamberdir. Ben onu tanımıyorum diyen bir insan Allah'ı tanımıyorum demiş olur. Allah muhafaza buyursun.
Zaten peygamberin gönderiliş sebeplerinden birisi de budur. Bakalım Nisa suresi 64. ayeti kerimeye. Rabbimiz buyuruyor ki: وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Biz gönderdiğimiz peygamberleri Allah'ın izniyle onlara itaat edilmesi için gönderdik. Peygambere itaat etmeyecek de sadece peygamberin adı geçtiği zaman ben seni çok seviyorum diyecek. İlahilerde efendim canım senin yoluna feda olsun diyecek ama arkasından Resulullah'ın getirdiği yasalar, hükümler, koyduğu kanunlar, sana tebliğ ettiği ahlaki kurallar budur denildiği zaman şimdi bu zamanda 21. asırda onlar da olmaz canım deyip peygambere itaat ettiğini zannedecek, bu mümkün değil. Allahu Azimuşşan hangi peygamberi göndermişse kendisine itaat edilmesi için göndermiştir. Değerli arkadaşlar, bizim bir hedefimiz var. Hedefimiz Allah'ın rızasını elde etmek ve Mevla Teala Hazretlerinin ebedi saadet yurdu olarak gösterdiği cennetine girmektir. Bunun yolu nereden geçiyor? Bunun yolu da peygambere itaatten geçiyor, biliyor musunuz? Cennete, Allah'ın rızasına ulaşmanın yolu da peygambere itaatten geçiyor. Kur'an'dan ayet okuyorum size. Bakın ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki Bakara suresinde tilke hududullah. Nisa suresinde düzeltiyorum. Nisa suresinde tilke hududullah. Bu yukarıdan itibaren saydığım şeyler Allah'ın sınırlarıdır diyor. İşte ne sayılmıştı yukarıdan? Kadın hakları sayılmıştı. Arkasından mirasın nasıl paylaşılacağı sayılmıştı. Tilke hududullah. Bu Allah'ın sınırlarıdır. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu yudkhilhu cennetin tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha. Kim Allah'a itaat ederse ve Resulüne de itaat ederse altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacaktır Allahu Azimuşşan onları. Cennete girmenin yolunu görüyor musunuz? Allah'a ve Resulüne itaatten geçiyor. Hemen bir sonraki ayeti kerimeyi okuyalım. Ve men ya'sillâhe ve rasûlehu. Kim Allah'a isyan ederse, Resulüne isyan ederse, asi olursa, baş kaldırırsa, tanımazsa, onun getirdiği hükümleri kabul etmezse ve yeteadde hududehu, Allah'ın sınırlarını da çiğnerse yudkhilhu naran haliden fiha. Onu da Allah-u Azimuşşan cehenneme sokacak ve orada ebedi kalacaktır. Allah muhafaza buyursun.
Değerli arkadaşlar, sahabi efendilerimiz Allah Resulü aleyhissalatu vesselama ittibayı içeren bu ayetleri o kadar iyi, o kadar güzel anlamışlar ki ve bunu o kadar güzel tatbik etmişler ki hayatlarında, onlar bize birer örnek önümüzde duruyor. Ebu Bekir'i alsanız bir örnek, Bilal'i alsanız bir örnek, Hazreti Ayşe'yi alsanız bir örnek, Hatice'yi alsanız bir örnek, Enes'i alsanız bir örnek. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsi bize çok güzel bir örnek olmuştur. Hangi konuda? Resulüne ittiba etme konusunda çok güzel bir örnektir. Bakın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayattayken zaten onu takip ediyorlar. Nasıl namaz kılıyor, nasıl yemek yiyor, nasıl uyuyor, nasıl giyiniyor, kızdığı zaman nasıl davranıyor, sevinçli olduğu zaman bu sevincini nasıl ortaya koyuyor. Bunların hepsini biz bugün hadis kitaplarında sahabi efendilerimizin bize aktardığıyla öğrenmiş oluyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Dar-ı Beka'ya irtihal edince birkaç sahabi toplanmış. Doymamışlar Peygamber Efendimiz'e ittibaya. Aman benim hayatım, yaşamım, her şeyim Resulullah'a benzesin ki Allah'a sevgili bir kul olmuş olayım düşüncesiyle kimin yanına gitmişler? Peygamber Efendimiz'i en yakından bilen, tanıyan hanımı olan Hazreti Ayşe annemizin yanına gitmişler. Demişler ki, ya Ayşe, Resulullah'ın ahlakından bize biraz bahset, biz de bakalım onun ahlakı bizde var mı yok mu? Resulullah'ın ahlakından bize biraz bahset. Hazreti Ayşe annemiz şunu yapardı, bunu yapardı, şunu da yapardı diye saymamış. Dikkat edin. Demiş ki Hazreti Ayşe, siz Kur'an okumuyor musunuz? Okuyoruz ya Ayşe. İşte Kur'an onun ahlakıydı. Onun ahlakının ta kendisi Kur'an'dı. Kur'an'dan onun ahlakını çıkartın. Kur'an, Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın hayatı, yaşamı, ahlakı haline gelmiş. Böyle olması da beklenir zaten. Peygamber Efendimiz Kur'an'ı tebliğ eden ve bize önümüzde örnek olan bir şahsiyet olarak ilk önce kendisi yaşayacak. Ondan sonra komşularınıza iyi davranın dediği zaman ilk önce kendisi komşularına iyi davranacak, ondan sonra bize söyleyecek, değil mi?
Eşlerinize iyi muamele edin, onlara yumuşak davranın diyen bir peygamber, eşine, evinde, çoluk çocuğuna, ehli beytine en iyi davranan, en yumuşak davranan, en güler yüzlü insan olacak ki ondan sonra bize bunu söylemiş olacak. Evet, onun ahlakı Kur'an'dı. Kur'an oku, Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın hayatını oradan çıkar. Zaten Kur'an-ı Kerim'in yarısı kadarı Peygamber Efendimiz'e hitap ediyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselama hitap ederek anlatıyor, söylüyor, yol gösteriyor. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaşayan bir Kur'an. Bu yönüyle de bizim için çok önemli. Bir hadisi şerifini paylaşayım size. Ebu Hureyre rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir gün şöyle buyurmuş. Demiş ki kullu ümmeti yedhulûnel cennete illa men eba. Ümmetimin hepsi cennete girecektir. Ancak kaçınanlar hariç, kabul etmeyenler hariç. Ümmetimin hepsi cennete girecektir, kabul etmeyen hariç. Cenneti kabul etmeyen var mı aramızda? Ya nasıl kabul etmeyiz cenneti? Allah'ın rızası ve onun teşekkülü sonucu olarak cenneti nasıl kabul etmeyiz? Ediyoruz değil mi? Peki kim kabul etmez? Bizim merak ettiğimizi sahabe efendilerimiz merak etmiş. Sormuşlar, demişler ki kalu ya Resulallah ve men ye'ba? Kim kabul etmez? Kim kaçınır? Kim girmek istemez ki cennete? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabul etmeyenleri şöyle ifade etmiş. Buradan ders çıkar şimdi. Buyurmuş ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam men ata'ani dehalel cenne ve men asani fakat ebah. Bana itaat eden kesinlikle cennete girecektir. Bana asi olan, beni kabul etmeyen, beni reddeden, benim yolumu beğenmeyen, o cennete girmek istemeyen kişiler onlardır işte. O zaman şöyle mübarek bir gece, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı teşrif ettiği bir gece, bizim Mevlid kandili olarak kutladığımız şu muhteşem gecede gelin müminler, Müslümanlar, yeniden Allah'a ve onun gönderdiği peygamberine dönelim.
Yolumuzu, yönümüzü Resulullah'ın yönüne çevirelim. Peygamber Efendimizin izi bizim gittiğimiz yol olsun. Onun yolunu, onun izini yol edinelim. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de ittibadan geri kalmayalım. Nasıl ittiba edeceğiz? Nasıl itaat edeceğiz? Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın Kur'an'ın tercümanı olduğunu söyledik dersimizin başında. Kur'an'ı anlatan, ayet ayet bize öğreten Efendimiz'dir. Zaten 600 sayfalık hacimli bir kitap 23 sene gibi uzun bir müddette inişi de sindire sindire Peygamber Efendimizin öğrenmesi, yaşaması, öğretmesi ve talim etmesi için gönderilmiştir 23 sene boyunca. Dolayısıyla yolumuz Kur'an yolu. Kur'an'a tabi olacağız. Yolumuz Resulullah'ın sünneti. Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın sünnetinden Kur'an'a yol bulmaya çalışacağız. Onun hayatından Kur'an'ı anlamaya gayret edeceğiz. Onun hayatını ortadan kaldırdığımız zaman, aradan çıkarttığımız zaman Kur'an'ı öğrenmemizin, anlamamızın, Allah'ın murad ettiği şekilde anlamamızın mümkün olmadığını bir defa daha bileceğiz, öğreneceğiz. Hayatımız peygamberin yolu. O Allah'ın yolundan giden bir peygamber, bize Allah'ın yolunu gösteren bir peygamber. Rabbim bizi onun yolundan ayırmasın. Onun sünnetine ittiba etmeyi bizlere nasip eylesin. Bu dünyada her ne zaman onun ismini duyduk, kalbimizin atışı hızlandı, heyecanlandık. Onu anlatan bir naat, bir mevlid, bir ilahi okuduğumuz zaman etkilendik. Öyle değil mi? Ama bu dünyada onun gül kokusunu koklayamadık. Onun güzel elini tutamadık. Onun baldan daha tatlı sohbetini dinleyemedik, bulunamadık. Rabbim onun yolunda olmakla bizleri şerefyab eylediği gibi cennette de ona komşu olmayı da nasip eylesin inşallah. Onun sohbet halkasında, onun güzel kurmuş olduğu o güzel sohbetinde bulunabilmeyi bizlere nasip eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir müjde vererek konuşmamı bitireyim.
Sahabe efendilerimiz anlatıyor. Bir gün diyor, vefatına yakın günler bu. Bir gün diyor, Peygamber Efendimiz mescitten çıktı. Cennetül Baki, gidenler bilirler, mescide çok yakın bir yerde. Medine'nin mezarlığına Cennetül Baki deniliyor. Mezarlığa doğru yürüdü, biz de arkasından yürüdük. Peygamber Efendimiz mezarlığı çokça gider ziyaret eder. Oraya girerken Esselamu aleyküm dâra kavmi müminin. Ey müminlerin yurdu, yurdunun sakinleri size selam olsun der, selam verirdi. Ondan sonra orada tefekkürde bulunur, döner gelirdi. Öyle bir gidiş, Cennetül Baki'ye girdi, biz de arkasından girdik diyor. Şöyle gözünü semaya dikti, durdu, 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 sonra aşağıya indirdi. Dedi ki, kardeşlerimi görmeyi ne kadar çok arzu ederdim. Kardeşlerimi görmeyi ne kadar çok arzu ederdim dedi. Biz dedik ki ya Resulallah, işte buradayız, biz senin kardeşlerin değil miyiz? Dedik yok, siz benim ashabımsınız, yani arkadaşlarımsınız. Benim kardeşlerim ise benden sonra, sizden sonra gelecek, beni görmedikleri halde Allah'a inanacak, bana inanacak, benim getirdiklerime inanacak olanlardır. Onları çok özledim. Sahabiler dediler ki ya Resulallah, peki özledin de onları ne zaman göreceksin? Efendimiz dedi ki onları Havz-ı Kevser'in başında bekleyeceğim teker teker. Onlara kendi elimle Havz-ı Kevser'den su ikram edeceğim. Ya Resulallah, hiç görmediğin kişileri nasıl tanıyacaksın Allah aşkına? Şimdi Ebu Bekir'i görse tanımaz mı? Tanır. Ömer'i görse, Bilal'i görse, daha ismini bilmediğimiz sahabe efendilerimizi görse tanımaz mı? Tanır. Ama bu fakiri görse, siz değerli ümmetini görse nasıl tanıyacak acaba? Sahabiden bir soru. Ya Resulallah, nasıl tanıyacaksın? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle cevap verdi. Dedi ki, sizden birisinin bir atı olsa, atının da alnında ve ayaklarında beyazlık olsa, işaret, beyazlık olsa ve normal atların arasına onu da katı verse, şöyle çıksa bir tepeden baktığında o atların arasında alnı beyaz, ayakları beyaz işaretli atını hemen görür görmez tanır mı tanımaz mı? Tanır ya Resulallah. Diğerlerinden farklı, hemen göze çarpıyor, tanır. İşte ben de diyor, dikkat.
Resulullah bizi nasıl tanıyacak bakın. Nasıl gel ey ümmetim gel diyecek ve bize Havz-ı Kevser'den içince bir daha ebedi suya ihtiyaç duymayacağımız Havz-ı Kevser'den su ikram edecek. Ben de diyor ümmetimi yüzündeki, alnındaki secde izinden, parlaklıktan ve yüzündeki, kollarındaki, ayaklarındaki, başındaki abdest azalarının parlaklığından tanıyacağım diyor. Nasıl at sahibi atını uzaktan bembeyaz ayaklarla, her tarafı siyah diyelim atının, sadece ayaklar beyaz, alnı beyaz nasıl tanırsa ben de ümmetimi abdest azalarının parlaklığından tanıyacağım diyor. Bunu bize rivayet eden Ebu Hureyre şu sözünü katıyor. Peygamber Efendimizin sözünü anlattıktan sonra. Diyor ki sizden kim azalarının daha parlak olmasını istiyorsa gayret etsin abdeste, gayret etsin namaza diyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam'la Havz-ı Kevser'de buluşmanın bizi tanımasına sebep olacak amelin de yapılması dileğiyle ve gayretiyle. Rabbim bu günleri, şu mübarek geceleri fırsat bilerek Allah Resulüne karşı görev ve vazifelerimizi daha fazla yapabilmeyi, şu yeni nesle, şu güzel, şu pırıl pırıl çocuklarımıza, yavrularımıza, onu bunu anlatacağımıza Resulullah'ı, onun ashabını anlatabilmeyi, örnek alabilmelerini nasip eylesin inşallah. Kandiliniz mübarek olsun, geceniz mübarek olsun inşallah. Cemil Hocam, bir dua rica edelim sizden. Bir duayla birlikte programımızı bitiriyoruz.